Gitmesi demek. İbrahim Aleyhisselam inanmadın mı sorusuna inanıyorum tabii ki ama kalbim mutmain olsun diye istiyorum. Yani buradaki kalp de biz kalbi hep e, göğüs boşluğumuzdaki kalp olarak algılıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'de kalbe isnat edilen fiillere baktığımız zaman, yani kalbin yaptığı söylenen fiillere baktığımız zaman e, bunları mesela akletmek, başta akletmek, anlamak, kavramak, efendim işte vahyi almak, vahyi kavrayıp bellemek, ondan sonra ve bunun gibi kelimeler isnat edildiğini görüyoruz. Yani kalp göğüs boşluğumuzdaki sadece biyolojik bedene kan pompalayan ve başka bir fonksiyonu bu manada hani akletme anlamında bir fonksiyonu olmayan bir organ değil. Kalp kafamızdaki beynimiz olduğu anlaşılıyor. Çünkü biz her şeyi beynimizle, aklımızla kavruyoruz. Kur'an-ı Kerim'in kalp dediği de budur. Bunu daha sonraki tasavvufta, felsefede, başka branşlarda, kelamda falan insanlar bu şekilde kabul etmişlerdir. Yani burada kalp denildiği zaman el kalbu sanavberi, kozalakvari kalp anlaşılmamalıdır. Kalp Rabbani bir latifedir. Tam ne olduğunu da anlayamıyorlar ama Rabbani bir latifedir. Şu kalp değildir diye söylüyorlar. Dolayısıyla kalbin, ben e, kalbe isnat edilen fiillerden hareketle söylüyorum bunu. Kalbe isnat edilen o fiillere baktığımız zaman bunları görüyoruz. Şuradan o kalp makalesini de açayım. Benim bir kalple ilgili yazdığım şey vardı. Eğer kaldırmadıysam ortadan. Yok, kaldırmışım herhalde onu. Akıl. Heh, kalp, akıl. Bak. Şimdi kalbe isnat edilen fiillere baktığımız zaman neler var? Mesela Kur'an'ın kalbe isnat ettiği işler şunlardır. Devamlı değişme. Zaten tekallüp kalbin kendisi öyle. Tekallüp eden, devamlı değişen bir şey. Ondan dolayı kalp deniyor. Kalp değişme demek. Nur otuz yedi mesela. Anlama. Çok sayıda anlama fiilinin kalbe isnat edildiği ayet var. En'am yirmi beş, Araf yüz yetmiş dokuz, Tevbe seksen yedi, yüz yirmi yedi, İsra kırk altı, Kehif elli yedi, Münafıkun üç.
Sonra akletme. Bak, anlama, kalp anlayan organımızdır. Akleden organımız H kırk altı. Akıl, akleden organımız kalp. H kırk altıya göre. Düşünme Muhammed yirmi dört. Öğrenme Tevbe doksan üç. İman etme mesela Maide kırk bir. İtminan işte burada olduğu gibi bak liyatme inne kalbi diyor. Kalbin mutmain olması. Ali İmran yüz yirmi altı, Maide yüz on üç, Enfal on, Ra'at yirmi sekiz. Mesela yamulup eğrilme. Kalbin yamulması. Değil mi? Manevi bir şey. Kalbin yamulması ne demek? Fakat sagat kulubukuma. Yani yalpalamak. Yani yanlış hareketler yapmak. Bir öyle bir öyle böyle tam gidemiyor. Yani bir yol üzerinde tam gidemeyip, dost doğru gidemeyip böyle yalpalıyor. Peki bunu yalpalatan nedir? İnsanı yalpalatan nedir? Tabii ki düşünceleridir, inanmalarıdır, inanmalarındaki zaaflardır. Yamulup eğrilme. Mesela bu hangi ayetlerde geçiyor? Tevbe yüz on yedi, Saf beş, bir de altmış altıya dört, Tahrim dört. Şüphelenme mesela bak. Şüphelenme fiilini kalp yapıyor. Düşün. Kalp şüpheleniyor. O da nedir? Tevbe kırk beş yüz on. Karar verme yani taammud, Ahzab beş, kesp olarak Bakara iki yüz yirmi beş, ee, şiddetle reddetme, bir şeyi reddetme şiddetle, bunu yapan kalptir. Tevbe sekiz. Mesela paralanma, körelme, katılaşma, ürperme hepsi ayrı ayrı ayetlerde geçiyor. Ee, dehşete kapılma, korku gereği korunma, yumuşayıp eğilme. Bunların hepsi Kur'an-ı Kerim'de isnat edilen şeyler. Ve kalplerde bulunan şeylere bakalım mesela. Kalplerde neler bulunuyor Kur'an-ı Kerim'e göre? İman, maraz, yani kalplerinde maraz var ne demek?
Hastalık.
Hastalık ama manevi bir şey bu yani. Kalp hastalığı değil de böyle daha çok şüphe, düşünce hastalığı yani, inanç hastalığı.
Şüphe.
Korku, cahiliye taassubu, kin. Mesela bu eylemleri biz neremizle yapıyoruz? Kin, taassup, pişmanlık, yamukluk, eğrilik, rafet ve rahmet. Merhametli, kalbin bir sıfatı merhametli olmak. Sonra mesela kalbin öfkesi, Kur'an'da kalbin öfkesi, kalp öfkeleniyor.
Tevbe on beş. Muhkemleştirilmesi, yani sapasağlam, sağlamlaştırılması. Yunus seksen sekiz, Kehf on dört. Paslanması. Bak kalp paslanan bir şey. Bunu da paslatan günahlardır. Kalbi, yani bunu kader meselesinde işliyoruz bu konuyu biliyorsunuz. Kader meselesinde. İnsan nasıl yavaş yavaş böyle kalbi mühürlü hale geliyor? Bir şeyi anlamaz, kafaya bir şey girmez hale geliyor. Günahları işledikçe, işledikçe, işledikçe her günah kalp aynasında bir pas bırakıyor. Veya demirde bir oksitlenme. Her ve bu devam ede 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 kalp aynası kararıyor. Kella bel râne alâ kulûbihim, bu Mutaffifin suresinde geçen paslanması. Sonra mühürlenmesi. Bunlar da Kur'an'da çok geçiyor. Mühürlenme artık bu günahlar iyice arta arta günahın dışındaki bir hayatı düşünemiyor adam. Yani o yanlışın dışındaki doğruyu kabul edemiyor artık. Heh.
Bakara ilk ayetlerde de Bakara suresi ilk ayetlerde.
Heh. İşte o Bakara suresinin hemen altıncı ayetinde söylenen bir şey. Sonra körelmesi. Kalp köreliyor artık. Yani bir bıçağa göre düşün. Bıçak mesela kesmiyor. Kalp köreliyor. Kalbin temel fonksiyonu anlamaktır. İman etmek, inkar etmek falan bunlardır. Artık hiç anlama diye bir şey yok yani. Tamamen körelmiş. Bir bıçak düşün. Bıçak nedir? Kesen bir şeydir ama kesmiyor.
Göremem.
Heh. Şimdi dolayısıyla böyle sıfatlar, bu sıfatlara baktığımız zaman bunların kafayla ilgili olduğu çok aşikardır yani. Kafayla ilgili. İşte zihnim mutmain olsun, kalbim mutmain olsun diye istiyor.